Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CS2'de Redline. Şu anlık plugin map'teyim. Yani gerçek skinim olamaz tabii ki. Ondan sonra da kanalımız yeni. Bu yüzden desteğinizi bekliyorum. Zaten kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok memnun etmiş olursunuz. Eğer video fikriniz varsa eğer bana atabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz. Ben olabildiğince bakarım. Yapmaya da çalışırım açıkçası. Paralı olmazsa iyi olur. Para yok. Ya yaparım yani. İşte Minecraft videoları olur. Modlu Minecraft olur. Aslında video çekmiştik. Ama kayıt almayı unutmuştum. O yüzden yapamamıştım. Atamamıştım. Uzun zamandır CS oynamıyordum. YouTube kanalı açtıktan sonra aklıma geldi. CS oynayayım dedim. Girdim. Sarıyor da. Öyle birkaç tane AWP logo falan girmiştim. Onun dışında şey videoları gelir. Minecraft videoları gelecek de. Mesela GTA 5'te bazı tanıtımlar gelebilir. İşte istediğiniz bir şey varsa işte roleplay yapın arkadaşlar. Bulurum tabii ki. Sonra böyle aklıma da daha fazla gelmedi. Bu zaten CS2 ve Minecraft üstüne bir şey olacak. Kanal olacağı için. Arada editler de paylaşırım. Edit yaparım. Şimdilik sadece bu videoyu yayınlayacağım. Herhalde. İki tane video yayınlayabilirim. Öbürü daha uzun olacak. Sadece konuşma gibi bir şey. Bunu söylemek istedim. Kanal daha yeni, daha yeni kuruldu. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olursanız çok iyi olur. Ondan sonra da diyecek bir şeyim yok. Bir dakika 2 dakika falan bir şey yaparım. VS. Erkeklerle.
Ondan sonra zaten bitiyor. Videoyu bitireceğim. Şimdi bir dakika sonra görüşürüz. Tekrardan geldim. Şimdi burada videoyu sonlandırıyorum. Minecraft'ta korku modu gelecek. Herobrine modu gelecek yakında. Bayağı bir yakında. Yarın veya haftaya çekmeyi planlıyorum. Haftaya cumartesi, her cumartesi. Saatini bilemem. Ama cumartesi yayınlarım. Bazen mesela eğer yaz tatili veya bir tatil ise o zamanlarda video çekmeye çalışırım. Okulum var. O yüzden videolar cumartesileri gelecek. Takipte kalın. Beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha, bir de abone olup o bildirimleri açın. Lütfen. Çok önemli bir şey. Daha yeni kanal. Desteklerinizi beklerim açıkçası. Ve görüşürüz.